Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, hepinize iki bin yirmi bir yılının ilk ayından merhaba. Evet, Ay'a otuz Aralık'ta karşıt burcunuz olan Yengeç burcunda gerçekleşen dolunay enerjisiyle başlıyoruz. Demek ki bu ay özellikle ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, iş hayatınızla ilgili olan kararlar, kendinizle ilgili alacağınız önemli kararlar dikkat çekiyor olacak. Bunun dışında maddi durumunuz, gelirleriniz, bütçe yapma durumu ön plana çıkıyor olacak sevgili oğlaklar. Evet, yedi Ocak'ta Mars Koç burcundan artık çıkarak size dost enerjideki Boğa burcuna giriş yapıyor olacak. Birçok Boğa, e, Oğlak burcu için güzel bir haber bu. Özellikle aşk hayatınızın iyice hareketlendiği bir süreci gösteriyor olacak. Kalbi boş olan Oğlak burçları için yeni aşk fırsatları olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa e, ilişkinizle ilgili daha böyle hızlı kararlar alıyor olabilirsiniz. Bazı tartışmalara tabii ki dikkat çekmek gerekiyor. E, çocuklarınız, çocuklarınızın hayatıyla ilgili olaylar ön plana geliyor olabilir. Yine çocuk denemesi yapan eğer Oğlak burçları varsa bunlarla ilgili gelişmeler de söz konusu olabilir. Evet, ardından sekiz Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçecek. E, Kova burcu haritalarınızda ikinci eviniz, yani maddi kaynaklarınızı yöneten alan. Demek ki e, özellikle kariyer alanında kari-, e, kazançlarınızı arttıracak bazı yeni anlaşmalar söz konusu oluyor olabilir. Para kazanmak için yeni fikirler, orijinal fikirler buluyor olabilirsiniz. Bunları denemek istiyor olabilirsiniz. Ee, aynı zamanda bütçenizi planlamak, detaylarına bakmak, nerelere ne harcama yapıyorsunuz iyice kontrol etmek için özellikle sene başında çok uygun zamanlar. Evet, yine aynı tarihte Venüs burcunuza giriyor sevgili oğlaklar. Çok güzel bir dönem. Özellikle dış görünüşünüzle ilgili değişimler yapmak istiyorsanız bu estetik de olabilir. Ee, belki saçınızı değiştireceksiniz, bakım yapacaksınız. Çok güzel zamanlar. Keyif aldığınız bir süreç olacak. Kişisel zevklerinizi ön plana koymak isteyeceğiniz bir süreç olacak. Yine e, maddi olarak böyle biraz işte para kazanma hırsının da yüksek olduğu bir e, zaman olabilir. on üç Ocak'ta burcunuzda hem de Plüton'la kavuşumda bir yeni ay olacak. Gerçekten sizler adına son derece önemli bir yeni ay. Ee, özellikle ikili ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alacaksınız. Bu hem özel hem profesyonel ilişkileriniz olabilir. Sizi dönüştürecek yeni bir adım atıyorsunuz sevgili oğlaklar. Yine dediğim gibi dış görünüşle ilgili bazı değişimler olabilir. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz.
yirmi bir Ocak ve civarı önemli bir tarih. Özellikle e, parayla ilgili, parayı ilgilendiren konularda yeni haberler e, alabilirsiniz sevgili oğlaklar. yirmi dokuz Ocak'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Ayı bu dolunayla kapatıyoruz. Ee, özellikle gelir gider dengeniz, ortaklaşa kazançlar, eşinizin iş hayatıyla ilgili konular, e, miras, nafaka, prim, bonus gibi alacaklarınız, aynı zamanda ödemelerinizin dikkat çekeceği, işte bir yatırım belki kararı alacağınız ya da yatırımlarınızı değerlendirmek durumunda kalacağınız bir sürece işaret ediyor olacak. Evet, ayı e, bu enerjilerle kapatıyoruz. Yine aynı gün Venüs-Plüton kavuşumu var burcunuzda. Sizler adına son derece önemli bir dolunay alacağınız kararlarla sevgili oğlaklar. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın.